Herkese merhaba, günaydın arkadaşlar. Videoyu burada başlatalım dedik. Bugün nereye gidiyoruz? Sumatra Adası'nın en meşhur şehirlerinden bir yerine, Padang şehrine gidiyoruz. Oradan da Bukittinggi'ye geçeceğiz ve enteresan videolarla karşınıza çıkacağız. Hoş geldiniz bu arada arkadaşlar. Bu arada videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolar gelecek, sürprizlerimiz olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Başlıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz Padang'a gittiğimi söyledim demin ama nedenini söylemedim. Açıkçası kayınbabamın vasiyeti diyebilirim. Okey. Kayınbabamın vasiyeti arkadaşlar. Şöyle, ben öldükten sonra dedi, benim adıma Yasin-i Şerif dağıtın dedi bütün aileme. Kayınbabamın normal ailesinin şehri Padang şehri olduğundan dolayı bütün sülalesi orada. Padang'la Bungkul arasında 15 saatlik bir araba sürüş mesafesi var. Ve şu an 3 saatlik bir yol aldım. Daha var 10 saat, 10, 12 saat daha var. Ama aralıklarla duracağız çünkü arabada kayınbabamın kız kardeşi, eşim, oğlum ve eşimin erkek kardeşi de olacak. Şu an bu sesler nereden geliyor diyebilirsiniz. Sizlere bu görüntüyü göstermek boynumun borcu. Saygılarımla izleyin arkadaşlar. Şöyle güzel bir yerde durayım dedim. Manzaralı, keyifli, görüntüsü güzel bir yerde. Sizlerle paylaşmak istedim şu görüntüleri. Aslında çok tehlikeli bir yer burası. Dalgalar nasıl vuruyor farkında mısınız? O gücü hissediyorum. Titriyor yani, zemin titriyor.
With you, I can't be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With You, I wanna stay with you. With you, I love the way that you love me today. Let's run up through the fields where the sun shines and heals. With you, I wanna stay with you. It's been so cold since you have been gone. Like I was told, you're the only one.
Babalar geldik. Öldüm. Belim <laughs> tutulmuş feci şekilde. Elimi yüzümü yıkadım, hemen kamerayı açayım dedim. Kayınbabamın kız kardeşinin evinde kalacağız bugün. Evin tasarımını görseniz hoşunuza gider. Şöyle bir göstereyim kısaca. Şöyle güzel ahşaptan bir kapı. Tavanı gayet güzel. Motosikletleri var 3-4 tane. İçeriye park ediyorlar bazılarını. Şöyle. Şurada çok güzel bir Arapça yazıyor. Büyük ihtimalle Ayetel Kürsi mi ne? Okuyamıyorum. Şöyle bir tablo var. Arkadaşlar, Padang'dayım. Padang şehrindeyim. Dün akşam geldim. Sabah kahvaltımızı falan yaptık. Güzel bir uyku çektik tabii. Ayaklarımın altı şişmiş. 15 saat araba kullanmak biraz zor. Allah uzun yol yapan şoförlerimize yardım etsin. Kolay değil. Yani bunu anlıyorum. Bir de Endonezya'nın yolları abi sormayın ya. Türkiye'nin 40 yıl önceki yolları gibi dar ve her yer berbat durumda. O nedenden dolayı 15 saat sürdü. Yoksa 10 saat falan maksimum. 5 saat fazladan geldik diyebilirim. Ama şöyle eğlenceliydi, yorucuydu. Şimdi bugün nerelere gideceğiz gerçekten bilmiyorum. Spontane gelişecek. Ben de gezdiğim yerleri sizlerle paylaşacağım. Bu arada çocukların dikkatini çektim. Buraya ilk defa bir yabancı gelmiş. Cami hocasıyla da biraz konuştuk. Çocuklar da biraz dikkatini çektik bak şurada. Come.
Merhaba.
Merhaba.
Lagi?
Merhaba Turki.
Merhaba.
Merhaba Turki.
Bahasa merhaba ya Ramadan ya. Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Rrr.
Merhaba.
Ha, mantap. Merhaba. Merhaba Türkiye.
Merhaba. Merhaba Türkiye.
Türkiye, yes. Bisa.
Merhaba Türkiye.
Ya, bisa. Bisa, bisa.
Hi. Hello guys. Merhaba Turki.
Merhaba.
Merhaba Turki. Merhaba Turki. Merhaba. Merhaba.
My friend, sampai jumpa. Cantik perempuan, ha? Apa kabar, sehat? Apa kabar, sehat? Di sini apa? Padang ya?
Iya, Padang.
Padang apa bisa? Amazon bisa, makan bisa, denden, rendang ya. Arkadaşlar, şöyle güzel bir manzarayla sizlere karşı göstermek istedim. Harika bir sahili var şurada hemen. Malim fakir bir ailede büyümüş bir adam. Sonrasında zengin bir kadınla evleniyor. Bakın hikayeyi iyi dinleyin. Zengin bir kadınla evlendikten sonra annesi ona yemiyor, yediriyor, işte içmiyor, içiriyor. Elin hani neyse her şeyini karşılıyor çocuğunun. Sonrasında arkadaşlar adam evlendikten sonra annesi fakir fukara kadın yanına geliyor. Diyor ki oğlum ne yaptın, özledim seni, uzun yıllardır gelmiyorsun eve falan diyor. Sonrasında ya diyor ben seni tanımıyorum, sen kimsin, defol git falan gibisinden annesini tersliyor, kovuyor arkadaşlar. Hikaye bu şekilde. Sonra kadın eve gidiyor. Eve gidince kadın diyor ki Allah'ım diyor, benim diyor oğlum diyor bana diyor beni tanımadı. Eğer bu Malim beni tanımadıysa diyor onu taşa çevir diyor. Öyle bir dua ediyor ki sahilde ne var ne yok her şey taş oluyor Malim'le beraber. Hatta geminin halatlarından tut da işte insanlara kadar her şey taş oluyor. Buradaki şeylerin hepsi iskele arkadaşlar. Şu an bu sanırım gemi diyorlar ama burası iskeleye benziyor birazcık. Burayı göstereceğim size, tanıtacağım. Malim bu.
Yang Malin tuh, yang dikutuk dulu tuh.
Malim buymuş arkadaşlar. Secdeye kapalı şekilde taşa dönmüş. Taş oluşmuş yani. Biz çekin şöyle. Heh. Bak görüyor musun?
Foto lah foto.
Okey.
Foto lah.
Video ya. Already photo.
Iya, enggak.
Ha, fotoğraf çek diyor.
Bak Malim buymuş arkadaşlar. Olağanüstü bir şey. Herkes sessiz. Şu an beni izliyorlar. Konuştuklarımı ne diyorlar acaba diye. Taşa dönmüş. Kaç yıl önce döndüğünü bilmiyorum. Şurada diyor fotoğraf çekmek yasak falan diyor ama biz kendimiz çekiyoruz. Videomuzu da çekiyoruz arkadaşlar. Bu gemi gibi bir şey yapmışlar bunu. Enteresan. Şurada halatlar falan da var. Bak mesela. Bu gemi ya. Bu, ama taşlaşmış yani. Enteresan bir taş. Olağanüstü bir yer. Bu halatın ipleri. Yani kadın öyle bir dua etmiş ki rivayete göre gemiler falan her şey, malı mülkü malimle beraber taş olmuş arkadaşlar. Burayı da özel olarak kapatmışlar. Şöyle betonla devlet erkanından. Şu karşı tarafa da geçelim gelin. <laughs> Dostlar yine güzel bir görüntüyle karşı karşıya bırakacağım sizi. Hazırsanız. Şöyle güzelim bir ada, şöyle güzelim bir Hint Okyanusu ve adalardan oluşan bir bölgede şöyle güzel bir caminin olması ne kadar etkileyici. Bu kadar güzel bir cami yapmışlar ki bütçesi ne kadar bilemiyorum ama görüntüsü harika abi ya. Bugün cumamızı eda ettik ama keşke buraya gelseydik. Bu kadar güzel bir camiyi görmek yani mis kokuyor, mis. Acayip çok güzel kokuyor. Kapıdan öyle bir koku geliyor ki şu an. Yani içerisi öyle bir kokuyor ki harika. Şöyle sizi baş başa bırakıyorum. Küçük, kibar, mütevazı ve çok güzel. Çok güzel kokuyor. Tertemiz. Çocuklar burada Kur'an okuyorlar. Yani o kadar gösterişli ki sanki altından yapılmış varaklar var.
Şöyle. Bazen takipçilerim bana söylüyor ya, rica etsem Endonezya'daki camileri bizlere gösterir misin diye. Hazır mısınız? Padang'ın en büyük camisi. Çok büyük bir cami arkadaşlar. İnanılmaz büyüklükte. Yapıları genelde ney boynuzuydu ya, unuttum. Gergedan boynuzu style tasarımda yapıyorlar. Dört köşe şeklinde yapmışlar. Harika bir görüntü. Çok büyük bir cami arkadaşlar. İçine de bakacağız. Nakış nakış üzerlerinde Kur'an ayetleri var arkadaşlar. Minarede de var aynısı. Abdesthaneyi sizlere göstermemek olmazdı. Şöyle hızlıca bir şekilde göstereyim. Şuralara çakıl taşlarını koymuşlar. Mermerden yapılmış. Hemen üst tarafında arkadaşlar, insanları rahatsız etmeden şuradan merdivenlerden çıkıyoruz. Merdivenlerden çıktıktan sonra direkt beni böyle bir kapı karşıladı. Demir kapılarla kapatılmış. Kaç tane kapısı var bilmiyorum. Ama içerisi efsane gözüküyor. Hoppa. Bismillah. Sen ne güzelsin böyle ya. Oo. Harika bir atmosfer abiler. Harika bir atmosfer ablalar. Şu an öyle bir elim ayağım titriyor diyebilirim. Jakarta'daki o Merdeka Meydanı'ndaki, Zafer Meydanı'ndaki camiyle yarışacak büyüklükte. Tabii onun yarısı kadar ama tasarımı inanılmaz. Şu güzelliğe bakar mısın? Allah'ın 99 ismini yazmışlar sanırım. Kabe'nin o köşesindeki insanların kafasını içeriye soktuğu ne o taşıydı ya? Herkes sıraya girip de şanslı olanlar yapıyor ya. Aynı o şekilde tasarımı yapmışlar. Bana öyle geldi. Hani hilali gördünüz mü? Hani o bizim Türk bayrağımızdaki hilal, İslamiyet'i temsil eden hilal. Yorumu size bırakıyorum. Bak, balıklar var. Burada içerisi mis gibi kokuyor. Çok güzel kokuyor.
Genellikle arkadaşlar uzun yola çıkanlar camide böyle yatıyorlar. Endonezya'da normal bu arkadaşlar. Rahatsızlık vermeyeyim diye çekmedim. Bu şekilde kadınların bölümü arka taraf. Böyle bir ara çekilmiş bu şekilde. Ama çok güzel değil mi? Şu tarafta büyük bir pervane var. Harika. Bir de arkadaşlar eğer ki hani Endonezya sıcak bir memleket. Bacağınızda şort falan varsa, tabii bende pantolon var. Şort falan varsa bunu belinize sarıp bunu sarun adı arkadaşlar, bunun adı. Sarunları bacağınıza sarıp giyebilirsiniz. Bu arada burada da Kur'an-ı Kerimler var, cüzler var, ayetlerin bulunduğu Yasinler var. İşte Yasin dediğim Yasin kitapları var yani, öyle diyeyim. Çeşit çeşit bilgileri sizlere aktarıyorum. Çok güzel değil mi ya? Üst katı da var. Harika bir üst katı da var arkadaşlar. Görüntüler harika. Her zaman diyorum arkadaşlar, Endonezya'da kültür o kadar çok ki inanılmaz yapılar var. Camileri bile aynı değil. Farklı. Yapıtları da farklı. Evleri farklı. Ofisleri farklı. Her şehrin kendine göre yöresel kıyafetleri, kültürleri, yiyecekleri, içecekleri. Her şehrin değil, her ilçenin aslında. Beni etkileyen en büyük nedenlerden biri de bu işte. Gerçekten mükemmel ötesi bir kültür, mükemmel ötesi bir dil. Çünkü bu şehirde de farklı dil kullanılıyor. Padang dili inanılmaz farklı. Ben karıştırıyorum bazı kelimelerini ama tabii öğrenilmeyecek gibi değil. Sabır, sükunet ve zaman gerektiriyor. Bakalım zaman ne gösterecek bize.